Gel la C gel la.
Chamber var var.
Kardeş. Benim chamber'ı ne
Tamam artık C yok.
Tüh be bozamadım.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
70. 68 daha doğrusu. Lineup mı? Şaka yapıyorsun. Oğlum 30 canı var, git de vur be amına koyayım. Sen nasıl öğrendin lan onu?
Oğlum ben Hellborn'um lan.
I can draw ties.
133.
Düştü.
Aa buradaymış. 80. Nice nice.
Wall atamadın ha.
OP'ymiş lan adam.
Ultileri var.
Şimdi baş
Aldım hemen. 1 ve 1.
Oyala ya.
Bir düşman
Aldık hele.
Bravo lan.
Mol attım, bakmana gerek yok.
Kaçıyorlar.
Nereye gidiyor oğlum? <laughs> Allahu Ekber.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum kolum kırıldı lan.
Hiç yok gibi.
Spike B'de düştü.
Yemezler Klav, yemezler.
Oğlum yalan öldüm smoke'tan ya.
Gene bu da mal amına koyayım. Yok yalan öldüm falan.
Hayır. 2. 2.
İkisi de orada.
Geldi biri tuttursa.
Ayakta kalan son oyuncu.
70 50.
Çözemez zaten abi.
Tek tabanca.
Kıyamam bir de kapattı kaçamadan. <laughs>
Gariban ya. Yemin ederim.
Son.
Can var mı kanka?
Var, gel atayım.
İki mermisi var Deadlock saat. İkisi de arka.
Duman atıyorum.
Just trust ya.
Şu an. Üstüne atladı lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Selam bebek tanışalım mı bana hako diyorlar.
Aa çöl.
Salak taktik yapmaya çalışıyor kafasını sikeyim.
Gol attım giremedi. Ha girmiş bir tane var ama.
Spike yerleştirildi.
Tam alnının ortasında.
Şimdi eğlenme sırası bende.
30 tane pompalım var. O da mı?
Senin elinin ayarını sikim affedersin ya. Bu ne abi ya?
Abi çıksana kanka.
Bir düşman kaldı. Şimdi eğlenme sırası bende. Bir düşman kaldı.
Çok büyük oynadı be. Ay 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 ay.
Rahat ol arkana yaslan.
Silah var.
Şerif mi vardı onda?
Gel TP.
Hookah gördüm bir tane. Bakma.
Sayfa da burada kanka, dönmemiz lazım.
Sakin ol, evet kanka. Evet.
A dönersen çok iyi olur.
Döneceğim kanka. Birisi A'da boş boş sıkıyor ben. Bir CT'ye açıl, CT'ye.
Son 30 saniye.
Adam Heaven'da bana pikleme. Neyse bir can.
Yerinde. Duman indi.
Bırak bırak.
CT geldi diğer. CT geldi.
Ölmüyor.
Duman atıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
O mu 24, diğeri 40.
Sus sus.
O da orada.
Be. Kılıç var.
Ve ulti bir şeyler. Smoke'tan çık.
Koş abi, ben seni koruyayım.
Büyük arka aldım ya, hiç bakma, büyük arka aldım. Bakma oğlum, gerek yok bakmana.
Altında sol.
Shoulder'dayken vurdu da abi, ona şaşırdım ya. Çok küçük bir yerden vurdu.
Baba ne oynuyorum ya.
Duman atıyorum.
Lineup'ı çıkacak mısın yoksa?
Main'de kaldım, gelmiyorum. Buraya gelemezsin, o zor. Gelemezsin, zor.
Bir düşman kaldı.
Site'da.
Duruyor.
Helal birim, çok iyi.
Alırsak yeter bu arada.
Çok var mı ya? Plant.
91 yemiş.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Heaven'da.
At şey spike ver bana, ben kırayım. Al ver.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Lineup ultim var, bakma hiç 15-20 saniye.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya. Time yok.
Çok ekstra yapmam lazım ya.
Ölme ölme ölme. Time
Düşman kaldı.
Yarı.
Yarıda.
Ayıp oğlum sana be.
Eyvallah.
Bu yarının son turu.
Evet kanka, izlediğin için çok teşekkür ederim. Abone ol diyeceğim, olmayacaksın. Ona alıştık hep beraber. Bana bir like at da şu bir yorum at, bir kendini bir canlı hani izlediğini seviyorum falan diyorsun. Ben görmüyorum seni. Bir yorum at, bir like at. Seni seviyorum. Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay. Şuralarda da bir video koydum. Onlara tıkla devam et. Yemeğin bitmediyse hemen o aşağıdaki videolara tıklayabilirsin. Bay bay. Görüşürüz.